Merhaba, ben fizyoterapist Fatma Karasolak. Bugün sizlere diz egzersizini anlatacağım. Öncelikle bir havluyu rulo yapıyoruz ve dizin alt kısmına yerleştiriyoruz. Burada önemli olan nokta, ayak bileğini kendimize doğru çekiyoruz ve dizimizle havluya doğru bastırıyoruz. Havluyu ezmeye başlıyoruz. beşe kadar sayıyoruz ve rahat bırakıyoruz. Tekrar yapalım. Bu hareketi yaptığımızda tüm bacağımızı kasıyoruz. Tüm kas grupları kalça da dahil kasılmış olacak ve bırakıyoruz. İkinci hareketimizde havluyu iki diz arasında sıkıştırma şeklinde yapıyoruz. Evet, yine iki diz arasında sıkıştırıyoruz. Yine mümkün olduğunca ayak bileklerini kendimize doğru çekiyoruz. Yine beşe kadar sayıyoruz ve bırakıyoruz. Bu iki hareketi de on tekrar şeklinde uyguluyoruz. Bir sonraki hareketimizde bir havlu ya da başka bir e, çarşaf gibi bir şeyin yardımıyla beraber ayak bileğimize takıyoruz. Burada bacağımızı düz bir şekilde yukarı kaldıracağız. Yukarıda beşe kadar sayıyoruz ve bırakıyoruz. Eğer herhangi bir yardımcı alete ihtiyaç duymazsanız diğer dizimizi büküyoruz ve bacağımızı düz bir şekilde yukarı kaldırıyoruz. Ayak bileği her zaman kendimize doğru. beşe kadar sayıyoruz ve bırakıyoruz. Yine on tekrar şeklinde devam ediyoruz. Bir diğer hareketimizde yan dönüyoruz. Alttaki bacağımız bükülü ve üstteki uzun. Düz bir şekilde yukarı kaldırıyoruz. Yine beşe kadar sayıyoruz ve aşağı indiriyoruz. Tekrar ve indirelim. Evet. Şimdi oturma pozisyonuna geçelim. Hasta olan bacağımızı mümkün olduğunca yukarı kaldırıyoruz. Ayak bileğimizi kendimize doğru çekip beşe kadar sayıyoruz. Ve mümkün olduğunca yatak altından en arkaya doğru itiyoruz. Tekrar yukarı kaldıralım. beşe kadar sayalım ve indirelim.